Dedim.
<laughs> Dünya.
Hakkı'nın oğlu de ki boncuk koydum diye.
Ha. Sen daha ne koydun?
Fadime, ben mi bunun adını Gülüz koydum, Gülüz.
Ha. Gülüş ya sana benziyor gülüş güne güzel gülüş.
Gülüs iyi. Yok yok, gülüs güzel, gülüs güzel.
Dur az elem Fadime'ninki bir ad koydu.
Gülüş gülüş. Sen.
Hakkı'nınki öpüy. De ki bu çok tatlı, ben bunun adını boncuk koyacağım.
İyi herkes bir ad koymuş.
Torunu. Birer ad koymuşlar.
İyi güzel.
Ne güzel, seninki de iyi ha Gülüs.
Gülüz, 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 Gülüz.
Gülüs.
Eteğen geliyor, çiçekler var ya.
He.
Gülüş gülüş gülüş.
Ot yaylaca.
Ey kurban olduğum Allah, ey yaradan Allah.
Kız gençten gece öğretmiş bir ne var dedim ki ne kurtarsa bilsin. Yazın çocuk çocuk gelirse şey derler.
<laughs> Oraya bak ha şuraya şuraya.
Abi yakın.
Buraya bak da konuş ha buraya.
<laughs> Ay böyle bir şeyden kadar yok.
Aslan. Çekti dünende neydim aslan? Sondan doğru oldu. Gelirken şeyin Senem'in oğlu Ümmü kesti. De ki bana, bu diyor çok diyor, bu diyor çok yaramaz olur.
Dana için mi?
Dana için, dana Ansif'te geldi. Gittim ki Senem'in çocukları sarı şey götürmüş ki buna yedirek. Merek'te. Sarı püskül. Merek sarı püskülde gitti. Dedim bu Senem'in delileri ettiler dedim. Gördüler ya danayı. Odun modun. Gülüz gülüz.
Gülüş gülüş balız balız.
Hı?
Ha, gülüş balız.
İyi iyi.
İyi iyi.
Hayırlı günlerini gör.
Ne göreceğim ben sana alayım, sana alayım. Sana değil mi?
Ölürsün neyse alma. Ölürsün neyse alma.
Sana değil mi bir tane?
Bak bakayım biraz konuş. Ne yapıyorsun?
Ne konu?
Nasılsın? İyi misin?
<clears throat> İyiyim, hasım, soranlara Allah ömür versin, tüylerine hata gelmesin.
Has mısın?
Anan neydi, baban neydi, çocuk çoluk neydi? Ne var, ne yok uşaklar.
Hepsi <laughs> hepsi iyi.
<laughs> Serhat'ın işe gidiyor. Aslana neydi?
O da iyi. Ne yapsın? Sen ne yapıyorsun esas? Sen yalnız ne yapıyorsun? Bu dağlar başında.
Ben de yalnız başıma baharla işte Zeki'nin kızı geldi buraya, günaydın da yarın geliymiş. Ondan sonra Zeki de gelip biraz duracağım diye. Yazın ıssız kalmıyorum da kışın ıssız kalırım. Neydim aslan? Aslan ne diyorlar?
İyi, çok iyi.
Sen ne diyorsun? Evlen, evlen. Ne diyeceğim sana evlen, evlen. Yalnız yine gezme, saadetine dolanma. Evlen, kız sahibi ol, kızan sahibi ol, ev sahibi ol, bar sahibi ol. Gezmenin bir dolan, dolan, dolan bir beyfası yoktur koçum.
Yalnız olmak iyi değil.
Yok, yalnız iyi değil.
Sen çok çekiyorsun şimdi yalnızlıktan.
Ne? Ben de gel oğul, ben aldım sattım geldim geçtim ama senin gençliğin var. Say şaka maka dursun aslan koçum. Evde karın olsa hizmetini eder, hürmetini eder. Yalan mı? Barabar gezersin, yerirsin. Ne oluyor ıssız yine mi?
Bilmiyorum.
Koca herif. <laughs>
<laughs>
Bulamıyor musun zengin ola?
Yok.
Olmazsa kötü olsun, ne oluyor?
Havla. Evlen evlen koçum evlen. Evlen. Saadet'ten sana bir hayır olmaz. Aslan
Diyorsun ki bizimkini gönderdik, çocuğu bu dünyadan göçtü evlenmeden, barsız dedin. Yazmışsın oraya, okudum.
Neydim? Ay evlenmek iyi değil miydi? Çocuğu olsaydı, kızan olsaydı, hırtı olsaydı belki öyle olmazdı. Yalnız adamın ne sahibi var ne yesi. Bak şimdi örtüde karı. Gelmesen bir saniye sonra der ki bu niye gelmedi, yalan mı?
Hı.
Ama karın olmadıktan sonra orada yat, öldün mü, kaldın mı seni ne arayan olur, ne soran olur. Ama evli adamın karısı der ki adam bu nerede kaldı, niye gelmedi, yalan mı?
Doğru doğru doğru.
He, evlen, ha onun kalığına da derim. Evlen derim, onunkine de evlen derim, yalan mı?
Kime?
Sizin oğlana.
Ha, doğru doğru diyorum ben de.
Her gün derim. Ha bu, biri bu, biri sizinki.
Doğru vallahi.
Başka kim var bekar olanlar?
Çok bekar var. Kakucunki makucunki de var. <laughs> Gidelim hadi bakalım. Yani fazla.
Bana buraya yapıyor.
Kuru kız iyi değil bak.
Dalan kaçar gider ben. Ha buna dediğim laflar şaka maka değil, yalan mı?
Tabii ki.
Yok yok iyi.
Şaka niye bak doğru söylüyor.
Koçum iyi olmazsa kötü olsun, evlen.
Doğru diyorsun canım.
Dur az eğlen. Gece gezmeye gelsen karın geç geldi gibi. Hizmetini eder, hizmetini.
Ya kötü ne yapayım kötüyü aldıktan sonra?
Evlen, evlen. Alem bunu da sen mi bulamıyorsun?
Doğru değil ki anam buraya sen bulamıyorsun.
Haklı mıyım zaten?
Bu ben miydim? Bu ben miydim?
<laughs>
Beğenmiyor, beğenir beğenmez bir tane alacak.
Diyor ki iyi olmazsa kötü olsun diyor.
İyi olmazsa kötü olur. Biri de Fiziyan'ın oğlu. Buna da derim, evlenin, evlen.
Evlendi ya kız Fiziye'nin o. Ha bu Fiziye'nin.
Evlenmez mi ki?
He he bu Fiziye'nin oğlu.
Bu dev, böyle her gün derim ben ama.
Ya yaşı kaç daha, herkesi erkenden evlendiriyorsunuz zaten.
Yok yok 26 yaş 25 yaşında.
Ha, 25 yaş.
Eğer evlenen döl alır demiş, gece ele, er kalkan yol alır.
Oo, ho, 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 ho.
Doğru diyorsun kuru kız, doğru diyorsun.
Vallahi doğru değil, gerçekten doğru değil.
Yalan mı?
Çok lafın doğru.
Doğru.
Eğer evlenen döl alır. Bizim çocuk belki vaktinde evleneydi böyle olmaz.
Olmazdı.
Hadi.
Tabii senin içinin yangınlığı oradan geliyor.
Ulan koçum, kız Saadet, ha buna aslan dememiş ki evlen oğlum.
Tabii. Ne diyecek ki?
Kız bizim dememiz para vereyim mi evlenmekten?
Gülsün bunlar.
Kendi işe yapacak.
Kendi evlenecek, kendi isteyecek.
Ankara'ya gidiyorsun bulamıyorsun, İstanbul'a gidiyorsun bulamıyorsun.
Bulamıyor kafasına göre.
Buluy, kız buluy buluy da evlenesi yok.
Bak bak, belki kafasına göre bulamıyor.
Zengini.
He.
E tabii canım herhalde.
Bundan konuşuyor, bu keyfine yaramıyor sağ.
He.
Hiç kimseyle de konuşmadı Allah.
Konuşmuyor mu?
Ellerinin kızlarına konuşun konuşun bırakım etmez.
Canım dedim ya kafasını.
İnşallah birine konuşursa evlenir oturur.
İnşallah inşallah. Allah gönlüne göre versin.
Şimdiye kadar kimseyle konuşmadı.
İyi, evlilik böyle. Söyle bakalım ne yapıyorsun? Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
Ben de koçum, iyiyim, hasım, soranlar Allah ömür versin.
Ne işliyorsun? Ha. Soranları bırak. Tarlan tumdun var mı?
Tarla ekmirim koçum.
Bir şey ekmiyorum, gücüm yetmiyor. Bir orada bir ineğim var, bir bostan ektim, o da yandı. Bir motor otun vardı zaten. 30 milyon verdim, biçti, getirdim, meraya koydular, hiç elimi değdirmedim.
İyi kötü bir akarın var mı? Bir şey geliyor mu bir yerden?
Yok koçum yok. Bir koyun satıyoruz, bir kuzu satıyoruz, geçiniyor. Şimdi kuzuların dağısını alacağım. Yine Allah çocuklara ömür versin. Dururken zeki yolluyor, dururken güllü yolluyor, dururken günaydın yolluyor, idare ediyorum.
Kendi idarenle kendin
Kendim geçiniyorum. Biraz da bize şey verir, Kızılay verir.
Kızılay'dan.
Kızılay ne kadar veriyor?
65'lik verir. Bir kere 40 milyon verdi, hiç görmedik. Bir de bir, ha şimdi 30 milyon verdi.
Gelmiş kuru kuzun ine.
Şimdi hiç vermiyor.
İneklerimi derim.
Ne?
İnek. Geldi güneşin yerine girdi.
Kimin ne?
Oradan çıktı geldi.
Birkaç küfür söyle bakalım. Nasıl küfür söylüyorsun?
Kimin ne?
Hele biraz küfür söyle.
Kimin ne burada?
Senin ne?
Kız söyle söyle bağır.
Tabanca çizdim geldi gel bak. Çizdim üstünden aşağı bıraktım geldi gitti.
Hiç yok
Geldi tabanca.
Hele bir iki bir şey söyle.
Daha bırakmıyorum kaç.
Ha.
Daha ağzımı açmam. Kaç. Sen daha
Yok demek.
Oo, ağzını açmadı adam diyorsun.
sözün sözünü. Geldi inekler.
Hele bir bağır bakayım söyle.
İne amcanın ine.
Şu kızıdaki benim deliydi deli. Benim meşeden doğru geldi, yalan söylüyorsun ki. Amcanın ne?
Ulan ulan.
Ha.
Ne diyorsun?
Başında kırmızı bağ var, fark et deli.
Aha.
Bu yalan konuşuyor lan. Ölüm sıra benden geldi, bağladım gitti. Casus doğru. Kız kaç yalancı.
Ay, yazık oldu daha güzel.
Fena yalancı kız.
Of anam of.
Ne?
Her yere oturuyoruz ya kız gittiğimiz yere.
Dünen Niyazi geldi, Mamriyelerin kapısına oturdu aşağı.
Ne işimiz var ki?
Otur kardeşim otur, koltuk koltuk dedim.
Kim?
Niyazi'ye. Adilcimle Niyazi'sine. De ki biz köyde büyüdük, torpaklarda azaldıklar büyüdük.
Doğru değil, doğru değil.
Koltuğa mı koltuk mu bulak da oturalım.
Mecbur yere oturacaksın ha.
Yer daha iyi.
Öyle.
Öyle ya.
Günaydın gelirse gelin bir gece Saadet'le oturak.
Ne zaman gelir?
Yarın. Bak.
Siz gelin de oturak.
Rabia ablanın danasında sevmeyen adam yok.
Biz ha oradan oraya geldik, siz de bizim yanımıza gelin.
Hı?
Ne diyor?
Sevmeyen adam yok abi sen danan. Vallahi derim ha.
Gülüz gülüz.
Güzel güzel.
Şimdi gel kapıyı keserler.
Oo. Sen torunların buna tat vermez. Vallahi.
Hiç.
O çeker aşağı, o çeker yukarı.
Belin ölçüsünü ver dedi, danayı da bize verdi. Ne istiyorsan de sen bizden istedik. Böyle dana bulduk da şey, Fadime'nin iki torunları geliyor ya. Belin ölçüsünü geldi ki sen elbise verim dedi, danayı bize verdi. <laughs> Danayı bize verdi, sen elbise verim dedi. Bunu götürürük, büyütürük diye. Anası gelir der ki, diyor, yavrum seni kim büyüttü? Aynı çatı.
Bizimki bunun adını kahraman koydu, kahraman.
Kahraman şey koydu artık, koma dedim Osman. Şimdi Osman dedim yedi tanrı.
Ulan kaç Osman ne?
Kahraman koydu bizi bebecik bunun adını.
Niye Yezid ismi konulmuyor mu Kızılbaş köyünde?
Kahraman.
Kaç ben dedim onu koma dedim.
Osman niye şey, İmam Kahraman'ın oğlunun adı İsmail, Osman ya.
Ne ki ne Osman hep yedi tanrı.
Aleviler koymuyor mu?
Allah hiç Osman koyan yok.
Osman nerede?
Yoktur değil mi Ayhan?
Yok.
Aha bak ha giden tavları çeker.
Kimin kız kimin
Ben bilmiyorum ama yine alışmışlar.
Buradan neyse. Dedi ki Rıza'yla Navruz.
Serkan şu tavları koy, güzel tavları koy.
Saadet. Dedi ki sana götürür mü dedi Gülpere'ye götürürsen.
Ha, adam anlayacak böyle kaybediyor.
Sana da götürür mü ki dedi. E Gülpere'ye götürürsen bana niye götürmüyor dedi. E sana götürmez dedi.
Ama terbiyesiz.
Geldim ki ikisi durdular. Dedim ki Kazım dedim. Dedi ki ne? Ne diyorsun ula? Kolaya gel, molaya gel dedim. Dursun dedim. Dedi ki ne? Günaydın'a dedim bir kegürmezman söyleyeceğim. Götürür müsün dedim.
Çekmişler. Güle güle yıkıldı o günah bu söyledi değil mi?
Laf ustası kuru kız, laf ustası.
Kız kuru kız var ya, görsen dediği laflar. Anam güler.
Milleti gülmeden yıktı. Onu çeker.
Evet anlat bakalım.
Emin oğlu.
Gelecektik ha, evinde yakın ama bir gün yine gelir içeriz çayını.
Öyle kaçırmış ki o evler.
Öyle güzel çıkmış ki bizim ev vallahi.
Ha. Çektiler mi?
Emin oğlu sağ ol, var ol. Allah hayırlı karılar nasip etsin.
Millet aldı sattı derim gitti.
Hayırlı kız.
Düğüne gelirik.
Evlenmiyor da kız, niye evlenmişsin mi?
Bir kız alacaksın.
Niye evlenmedin?
Evlenip besledim vara vara.
Ne yapayım evlenip de ne yapacağım?
Niye?
Ha kocam adı ya.
Dedi ki bir kere ne bir Göçyalı'daydı bizim Kazım, zıldırtıp geldi İstanbul'dan çıktı, başını da kırmış.
Başıma dert mi alacağım ben?
Abi bizim evde, anam yaylada. Babam dedi ki evlensene zav dedi, niye evlenmişsiniz? Dedi ki karı kim bakacak dedi.
Bizim Dursun ben öyle dedi ya.
Babam da dedi ki sen evlen ben karıyım bakarım dedi. E baba nereye çek bakacaksın o karısını dedi. Şimdi de
Dedi ki şey, Meral'ın nişanladık geldi ya. Gelmiş dedi ki ha dedi evlen Dursun evlen dedi. Getireceğim bana kim bakacak dedi. <laughs> Ay vallahi.
Bakar şimdikiler bakar.
Dursun bak hele bakıyor ki
Bu kıyı ki yüzüne bak hadi ya.
Karı da Dursun'u bakıyor.
Dursun karıya karşılık çok.
Kız anacığım.
Hanım.
Bakarsın, iyi dersin.
Emmoğlu senden gideyim Faslı'ya. Sana bir gel kız alım gelim gidin.
Kaç hastane edeceksin? Git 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 git.
Fatsa'dan.
Git Fas'tan getirim.
Kıla git hastane kızlar neymiş?
Şenay'ı aldı sevim memnun. Ben gelinimden memnunum.
Neyini memnun lapır lapır.
Ben bizim köyden almadığıma çok seviniyorum.
Sevmez misin?
Aha.
Niye?
Vallahi seviniyorum. Kor olum sen.
Kısımın olurdu, kavmin olurdu. Ne diyor bu?
Ne diyeceğim kısmı kavmi? Şimdi babama sızsınlar.
Keşke ne ola da bizim köyden olaydı.
Tabii canım.
Yok yok.
Ne oluyor yabancı?
İstemiyorum. Allah başa kadar vursun. Çok memnunum gelinim elimden.
Ben sevmiyorum yabancı.
İkisinden de memnunum.
Öyle kendi adamın olsun daha iyi.
Yabancı değil ki. Yok adamım da.
Beni ben hasta sahibi, senin küçük gelinin bir topluma girmiyor.
Ne girecek? Seninki gire gire başı gözü yarılıyor mu?
Benimki kendi köyümden olsa girerdi işte.
Ulan bacağıma bir şey kıtladı.
Girmez mi ki?
Girmezdi sen
Ha,
Bunlar dava görüyor
alacağını.
hangisi girir?
Avuz'da.
Tavuk
Benim
Evet.
kayboldu da tavuğumuz.
Tayık şeyle.
Sevgi dedi ki tavuk dedi.
Ne bileyim.
Küçük ev tayık.
Yok büyük.
Bizim dedi damdaydı, gittim dama baktım da bulamadım.
Askız kara.
Ha, ha bu hamdullah hamdullah.
Sevgi ki bir yere giriydi, yumurtlayıp bir yere giriydi.
Yok ne yumurtasını abi yeni daha al.
Orada ne geziymiş?
Ha oradan ağrı gide gide o mötebelerin tavuklarına geldik.
Tavuğu ne edeceğiz de aldın?
Çok tavuk aldık da biri.
Çok öldüler tavukları.
He.
Onlar da bilmiyor ki.
Anaları babalarım burada yatsın, memnunum ben gelinlerimden.
İyi ki de köyden kız almadım.
Almadım Allah'a şükür. Yok, görüyorum marifetlerini.
Sahi mi diyorsun?
Onun babasına sıçıyor, onun babasına sıçıyor.
Köyün kızları aldı mı ki?
Alsın almasın ne diyeceğim? Ben de köyün kızını almadım ya.
Kız yaz o kadar eğlenmiş köyün kızından da alsan analı baba.
Yok yok, yok.
Yok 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 yok.
Öyle.
Aradın da mı buldun? Yok yok yok.
Aradım, ne ettim ya, aramadım.
Adam Şemsi seni götürdü.
Götürmediğimiz dursun ev kalmadı.
Şemsi götürdü sizi taktı taktı işte.
Sen ne bilirsin oraları?
Yok, takma değil.
Sevmedi onu getirdi.
Senin kızları nasıl aldılar?
Alsın almasın, ben aldılar almadılar diye daha görme.
Köyün kızı kötü olur mu kızı olsun?
Kötü para kötü köyümüzün kızı.
Köyün kızını alırsın, köye bir ehleşik olursun. O senden utanır,
Ne oldu ehleşik, ne oldu?
Canım ne diyorsun ya?
sen ondan utanırsın.
Utanmaz mısın ki?
Utanmadı ev yana bile geçik.
Utanmaz mısın ki?
Bir kere saymasa bir kere kadrini say.
Yok, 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 yok.
Doğru doğru, bir kere saymasa.
Beri bak geçen sene Fihriye'yle şey çekişte bu dünya yıktı. Bu yıl 2 senedir öyle hasta.
Yok, yok.
Öyle öyle.
He.
Öyle.
Kim gitti?
Ha bak o şey
Sene mi?
Yok.
patatesin böcüğü sana çıkmış da.
Hani ya?
Ha elinde çiçeğin içinde.
Ha böyle dünya yedi ya, hep yedi.
Öyle mi oluyor kız, öyle mi?
Daha yok ki kabuğu.
<laughs>
Satan su görme.
Ay anadan kusurumuza bakma, aşağıda söylüyoruz yukarıda söylüyoruz. <laughs>
Doğa neyse o zaten.
Bir şey demiyorum.
Köyün ortamı bu.
Bir şey demiyorum ki kötü mü dedik köy?
Yok. Hiç köyünden kız almaya havas etmeyin.
Canım istersen ama el sana
Ha.
Benim torunlarıma yine diyorum ben ha şimdi.
illaki kızın verim değil.
O Leyla'nın var.
Öyleyse daha köyden lakan kes.
Keserim ne diyeceğim.
Daha neyini gelip oturuyorsun
Neydi?
Daha köyden lakan kes haydi.
da desin eğlen. Desin ki köyde kimim yok, kimsem yok. Anam yok, bacım yok. Köyden birini ehleşik olsan bir keren olmasa bir keren olur.
Ne oldu ehleşik? Kızı onun 10 seneden çok oldu abi ehleşik Fikri dayımın oğluna. O onun babasını sikiyor, onun babasını. Ana ey, hani
Sıçı mıçı yine havdavarı gitti dedi ki Gülüzar sevirdi ya kızın hatırasından bunu.
Fethi verdi. Hiç.
Canım herkes de bir olmuyor ya.
Ben alakadar etmez. Ben memnunum.
Şimdi anladığım kadarıyla sen bu köy ilişkilerinden, akrabalıklardan çok ağzın yanmış.
Ben çok gelinlerimin babasından, anasından, gelinlerimden çok memnunum.
Memnun değilsin.
Ben istemiyorum.
Dinlemiyor da beni.
Aha.
Bunu dinle sen, bunu dinle bana.
Ya sen çok canın yanmış ya da akrabalık falan kalmadı herhalde.
He yandı yandı.
O yüzden söylüyorsun.
Aha, damatlara verdik. Ne kulağım işitir ne görerim. Ya ben başkasına gideyim.
Damatlardan ne işidirsin?
Ne olacak işte.
Ha orada biri seni döyer vurur ama orada birine
Bacım ha vurursa
Adam
dövdürmez seni.
bu da bana büyük bir dayak.
ne diyeceğim kim diyorsun?
Ha orada sana döyer vurur seni,
Ne derse desinler bana bir dayak.
Ben
ha korkusuna kimse sana ağız açamaz.
bir şey demiyorum.
Bana dayak ha orada.
Bacım ben öyle kendi adamım.
Hadi.
İster Nevruz'a kür söylesin, ister kötülük etsin,
Ben kendi adamı
He.
ister iyilik etsin.
köyden kız almadığıma çok memnunum.
Söyle.
Aha.
İyi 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 iyi.
Çok çok işitirim.
İyi.
Aşamada birbirinin babasına sıçıyorlar.
Çıktığımı gavur siksin. Daha bir şey yok.
Sus ha orada kameraya çekiyorum küfür
Ne olursun anne lafları o. Anne lafları köyünüzün.
Nasıl küfürler nasıl hele bir söyleyelim.
Çok çok küfürler. <laughs>
Sırala bakayım.
Ha ki çıktı mı işte şimdi lezir oldu.
Varsın çıksın. Bu da evde söylemez.
Şu söylemişsin söylemişsin aha söyledin.
Şimdi lezir olmadı.
<laughs>
Vallahi hoşnut razıyım, köyden de razıyım, şeyden de razıyım.
Yok. Hiç de razı değilsin.
Vallahi köyden kız alım kız verimden olursun.
Ne diyeyim?
Ne razısın ya?
Öyle oldu mu söyle değil mi?
Ay, ay.
Ne edeceğim? Maha kötü değil, ben çocuğumun kocası kötü değil ki.
Şimdi sana bir şey diyeyim mi? Bir anacığım derdi ki 5 kızı köye sığdırdım ya derdi, çok memnunum derdi.
Haksız mıyım ha? Adam biz de sığdırdık ne oldu?
İyi bir şey.
İsterse del olsun, isterse
Adam ne oluyor? Biz de deliye kepeğe verdik.
verdiysen verdin.
Ali deli.
Ali var ya hepsinden iyi.
Kırıntılı ha oğlan deli.
Yok. Yok Cemal he.
<laughs> Oradan sonra dedi ki
Cemal yok. Ha Cemal var ya o kardeşim de olsun ha o Duran da olsun. 40 gün 50 gün tıraş olmadı.
Ne oldu olmadı?
Başkaları olsun hemen.
Cemal her gün olmuyor tıraş.
Yok.
Cemal'in yüzü her gün kıllı.
Ben yine memnunum Cemal'dan. Ali'den de memnunum Cemal'dan. Kur'an çarptı. O Ali.
Ama Leyla memnun değil Ali'den.
Ne diyeceğim? Ne memnunu var ki? İyi değil Ali. Ali 30 sene fabrikanın yollarına gece gitti, gece geldi karanlıkta. Şimdi de maaşını alıyor, yesin otursun aşağı. Oğluna mı kalıyor, kızına mı kalıyor? Boş versin.
Elimize gerek.
Daha çalışmıyor herif.
neyimize gerek vallahi, Allah hür yaşatsın.
Herif çalışmış, işlemiş, ne içsin anam?
Allah ateşi başa çakvurdursun. Allah başa çakvurdursun.
Rıza kim koyacak?
Allah.
Ne içsin? Bir taraftan yapıştırıyor.
Ne?
Yorucu bir yolculuktan sonra yaylalara varabildik ama gerçekten de 4-5 kere stop etti araba. Hayli uzun yollardan şimdi göremiyoruz. Yarın göreceğiz. Döndük, dolaştık. Yeni köyün yaylalarına nihayetinde ulaştık. Evet. Yaylalar, dağların eteğinde. 3 gündür de yağmur bekliyoruz. Bulutlu hava, bakalım yağmur vuracak mı?
İçeride sipariş yapıyorsun.
Patates kızarttım.
Yeriz.
He.
Hoppa.
İçerisi.
Tam
Ne ettin? Ya ne ettin rahatsızlamışsın?
iyi oldum, teşekkür ederim. Çok ıstırap çektik.
Ana beydili beydili bir minibüs çıktı sanırım ki bunlar gelidir.
Bu kaleyi kim yaptı ha bu kaleyi?
O kaleyi de enişteyle Cemal abi yaptı.
Maşallah tam kale yapmışsınız dağların şeyinde, başında, vadiye karşı.
Evet.
Şimdi Yasemin, yıllardır bu yükü en fazla çeken sensin.
Tabii.
Ben biliyorum çünkü hep sen yaylalara çıkıyorsun. Sizin evin ihtiyaçlarını sen görüyorsun aylar boyunca.
Görürük gelmez. <laughs> Sen başına göreyim.
Hem köyde hem burada. Şimdi seviniyorsun ama anlat bakalım, deminden söylüyordun.
Binalar yapıldı, elektrikler geldi, daha ne gelecek? <laughs>
Karanlıktan kurtuldunuz.
Her şeyimiz hazırdı.
He. Her şeyimiz hazır, fırınımız da var.
Fırın da var.
He, daha görürsün.
Yarın ekmek yedi ya sen.
Yarın etmeyeceğim, öbür gün edeceğim.
Ha cahil.
Yarın edeceğim.
Yarın etmeyelim, yarın etmeyelim. Ekmeğim var.
Evet.
Doldurup hazırlayacağım ki sonra eder.
Mesela ekmek yarın
Geldi mi senin oğlum?
Gelsin, beklersin değil ben
Geldi işte, onlar hep geliyor her şeyi.
ekmek var, ekmek daha ne eziyet çıkacak.
edeceğim. Yok.
Kız, güzel kız, bana bir bak bakayım. İsmin ne senin?
Yasemin.
Yasemin kimin kızısın?
Nurcan'ın.
Kimin?
Nurcan'ın.
Ha, şimdi temizlik yapıyorsun öyle mi? Kolay gelsin. Güzel kız, sen kimsin?
Haskıcın torunu da.
İsmini söylesin.
Serap.
Ha.
Sen mi seni mi?
Ha, bu kızcağız. He mi?
Geç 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 gel.
Bunun adı Neslihan.
İstemiyor.
Gel şimdi gel.
Bu bağlar. Ne güzel bağlar.
Bak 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 bak.
Ah kollarım.
O ne güzel bak oduna bak oduna.
He. Hele de burası kale gibi yapmışlar ha, burayı her taraf görünüyor ha.
Neymiş bu?
Kurban olurum seni yaradan Allah. Anan geliyor şimdi yanan. Fata. Anan geliyor şimdi kızım. Anam, anan geliyor motorundan şimdi. Motorundan anan gelecek şimdi. Ya? Beni tanıdın mı sen? Ya.
Sana beni vur kucağını beni vur.
Ne? Evet gelecek. Evet gelecek. Yanmış ya kız yüzün senin. Gel gel gel. Keleri kim yolladı? Keleri anan mı yolladı? Kelere niye duydun da gelmişsin? Kalam gelmiş diye. Kim bilir? Fadime kalan dedi ki bana çok göresin diyor onu diyor. Fadime kalan göresin mi? He. Fadime kalan dedi ki onu çok göresin. Yaylası daha güzel.
Hoş bulduk, sağ olasın. Oğlum bizi getirdi, bıraktı gitti.
İçi.
İşte senden sonra bu oğlan rahatsızladı ya.
Ver ver. İçi.
Ya.
Şunu götür yukarı içi. İçi gel. Bir. Ya bunu tutsanıza.
Uy, beri var beri.
Gel. Getir.
Gel, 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 gel.
Gel. Gel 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 gel.
Geç, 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 geç.
İçi.
Baba ben dama koyacağım oradan ayakta doğru.
İçi. İçi. Tut tut tut.
Vur gelsin, vur gelsin.
Ben tutayım dur. Ver ver.
Gel dur dur seni sürükle.
Yaylalar bayağı güzel kız.
Sen ne bileyim.
Evet, Seher Bibi, senin konak da burası. Hayırlı uğurlu olsun, çok da güzel.
Sağ olasın, ömrün çok olsun yavrum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, ha bu dağlarda kapı çalıyor. <laughs> İyi.
Kaç yaşındasın?
75.
Kendini bildin bileli yayla var değil mi?
Var, yayla var. Bazı geldik, bazı gelmedik. Başka yerlere gittik, el ülke gezdik geldik.
Abla gel makarna haşlandı.
Yine de geldik, köye kul olduk, yaylaya da oturduk.
Harmanlar bir de şey ise getir bırak.
Neler değişti? Eskiden nasıldı, şimdi nasıl?
Eskiden de kadınlar daha baba iyiydi. Bizim gibi değildiler. Kadınlar geldi geçti, bizim gibi değil. Ne kadınlar geldi, neler geçti. Seher Hatun vardı, Esma Hatun vardı, Tental vardı. Ne bileyim Ağaca Hala vardı. Bildiklerimize Cafail vardı. <laughs> Firdevs Hatun vardı. Çoğdu anacığım.
Peki onların farkı neydi? Bugünkü kadınlardan farkı neydi?
Farkı da işte baba iyiydiler, iyiydiler. Şimdikiler de iyi. Ömürler uzun olsun hepsine de sağ olsunlar.
Bir de şu var. Eskiden tabii yaylacılık daha zordu. Ulaşım yok. Herkes eşyalarını getiriyor. Burada böyle binalar yok. Böyle bir tip yapılar yok.
Hem sırtlarımızın sepetlerine gıcır gıcır gelirdi. Şimdi de arabasız gelen yok.
Bunun dışında yayla dediğin zaman dört duvar üstüne bir çadır atıyorlardı. Soğuk da oluyordu.
Evet, evet.
Bir şey de yoktu yakmaya, yemeye de yoktu. Çok zordu herhalde. Nasıldı o günler?
O günlerde ne bileyim, iyiydi yine o günlerimizde. Daha iyiydi. Şimdi de hastalıklar çoğaldı. O kadınlarda hiç hastalık yoktu ya. <laughs> Onlar yaşlıydılar ama hastalık yoktu. Biz şimdi hep toparlıyoruz. Hep hastayız.
Siz kaç kardeştiniz?
Biz mi? 5 bacımız vardı. 6 bacıydık. 3 kardeşidik. Durmuş 1, Bayram 2, İdris Ağa 3. Bir de Sefer Ağa var 4 işte. Ne? Her birimiz bir anadan bir babadan.
Nasıldı çocukluk? Zor geçti tabii.
Çocukluğumuzda iyi.
Fena değil.
Fena değildik, iyiydik.
Hasan amcayla kaç yıl oldu evlenene?
58 sene oldu tam.
58 yıldır berabersiniz.
Beraber. Evet.
Aynı yastığa baş koydunuz.
Evet, ne bileyim.
Acılı, zor günlerde, tatlı günlerde beraber.
Fakirliğine, yoksulluğuna, işte bugünümüze şükür. İyi iyi, Allah'a çok şükür yine iyi. Fakirlik, yoksulluk. Geldi geçti, çocuğu çoluğu büyüttük. 6 tane çocuk büyüttük. Fakirliğine, yoksulluğuna, adam gurbette, ben köyde.
Bundan sonra ne bekliyorsunuz hayattan? Torunlar?
Allah ömür versin çoluğa çocuğa, sizlere, gençlere oğlum. Ne bekleyecek işte. Biz artık geldik, geçtik. Allah sizlere ömür versin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
<laughs> Çok çok sağ ol sen de. Ne yapacaksın ya?
Bizim yaylanın yerini
Dertli Yasemin. Kız
karışmış geçmiş geçmiş.
sırasıyla gidiyoruz ama bu dağlar başında senden yiğit kız da yok.
Yok.
Yasemin Aydın.
Yok yok, yiğit de yok.
Aç suyunda sesini ver. İlk defa akan su bu değil mi?
Aha. Ha, akan su.
Bu yaylada ilk suyu siz akıttınız.
He, ilkin bize akıttı.
Söyle bakalım, sen anlat bakalım yaylacılıktan. Eskiden beri sen gelip gidiyordun.
Yayla yayılırıq.
Hayli yıldan beri.
Yayla yayılırıq, tuluk yayırıq, oduna gidirik, çamaşır yıkayırıq, <laughs> oturuyoruz, çay içirik.
He. Bana bak ha, anlat.
Daha ne de inek sağırıq, tuluk yayırıq.